Merhaba sevgili aslanlar. Başak burcunda oluşacak dolunay para ve kazançlarınızı temsil eden alanda olacak. Yeni ayda başlayan bazı iş girişimlerinden sonuç alabilir, yeni gelir imkanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Eviniz ve ailenizle ilgili alışverişler gündeme gelebilir. Bugün 5 Mart 2015 Perşembe Jüpiter günündeyiz. Başak burcunda ilerleyen Ay dolunay fazında. Akşam 20.07'de Ay Güneş'le karşıt açı yapacak ve 14 derece Başak burcunda dolunay meydana gelecek. Başak Burcu'ndaki Dolunay, iş, hizmet, çalışma, eğitim, üretim, sağlık, hijyen gibi kavramları gerek bireysel gerek toplumsal olarak ön plana çıkarabilir. Yeni ayda başlayan girişimlerimizin daha görünür hale geldiği, yeni fikir ve düşüncelerimizin netleştiği bir dönemde olacağız. Dolunay, duygusal ve bedensel hassasiyetimizi arttırabilir.